Merhaba arkadaşlar, bugün bir yarasa yakaladık. Şimdi bu yarasadan en güzel yarasa çorbası nasıl yapılır? Evet arkadaşlar, elimizde kullanmadığımız bir kafesimiz vardı. Biz bu kafese tül yerleştirdik. Çünkü elimizde, yani yakalamış olduğumuz yarasa gerçekten çok küçük ve bu kafesin aralıklarından kaçabileceğini düşündük. Biz ona birkaç günlüğüne bir yaşam alanı oluşturmak istedik. Sadece gözlemleme amaçlı, bir besleme amacımız yok açıkçası. Daha sonrasında ise bu yarasa kardeşimizi salacağız özgürlüğüne. İsterseniz sizinle birlikte yarasanın kutu açılım videosuna geçelim.